Beyler hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hadi teknik bir şeyler soracağım size.
bulduk.
Biraz, bana biraz fizik müzik bir şeyler anlatın. Böyle merkez kaç kuvvetli falan bir şeyler anlatın.
O işin uzmanı burada zaten.
Benim ya benim eşim ne diyor biliyor musun? Herkes kaç.
<laughs> Herkes kaç. Ee, neyi konuşmak istiyorum?
Biz çok eğleniyoruz öyle.
E S P kapalı. E S P'yi unutun. Bir viraja giriyorsunuz. Orada yaşanan süreci bir anlatır mısınız bana?
Şimdi nasıl dönüyor? Direksiyonla dedik. İşin şakası bir yana. Ee, evet, direksiyon bir tanesi bunlardan önemli olanı.
Fakat E S P'yi kapattık.
Fark etmiyor.
Otomobil dönmüyor. Hani hani
Fark etmiyor. Ya E S P olsun olmasın sonuçta şasi ve şasiye asılmış süspansiyon sistemi vesaire, kollar mollar filan bu işi yapan esas hikayeler.
altmış altı Ford Thunderbird'le düz giderken döneyim dedim.
Mesela bir kere öncelikle ön takımdan bahsetmek lazım. Çünkü yönlendirme önde. Tamam mı? Burada o Akermanları bilmem neleri falanları filanları sana bırakacağım zaten.
Allah razı olsun.
<laughs> Şimdi aslında difransiyeli anlatarak başlamak lazım bu işe bence. Çünkü e, öncelikle eskiden otomobillerin neredeyse tamamı arkadan işte arkada görüyorduk difransiyeli ama evet, sonra öne geldi.
hatta boyuyorduk falan biz onu böyle.
Tek bir sabit çubuk üzerinde iki tane şey hayal et. Tekerlek hayal et. Bunu döndürmeye kalkarsan içteki tekerleğin alacağı mesafeyle dıştaki aynı olmayacak ya. O zaman o sabitin üzerinde iki tekerlek dönemez abi. Birini sürüklemek zorunda kalır. Orada bir dönme işlemi gerçekleştiremiyorsun.
Bu arada bunu izleyen ve bu konuya gerçekten çok vakıf olan arkadaşlar var. Fakat bunu hiç bilmeyen arkadaşlar var. Sen şunu söylediğinde hani oluyor ya dedin ya, aslında cümleyi şöyle kuruyor olmak lazım. O dönüşte aynı hızda a,
Aynı mesafeyi alabildiği müddetçe zaten düz gider.
düz gidiyor.
Dönemez. Yani dönüş sırasında birinin daha az dönmesi, birinin daha çok dönmesi lazım. Viraj içindeki tek tekerlek daha az dönecek, diğeri daha çok dönecek. Bunu çekiş e, aksı üzerinde difransiyelle sağlıyoruz. Bir kere o olmadan olmuyor kardeşim. Bu bir. İkincisi ön tarafta yönlendirme önde. Ki arkadan yönlendirmeler de başladı ama önde hala yönlendirme var neyse ki. Orada e, süspansiyon sistemine baktığın zaman ağırlıklı olarak MacPherson kullanıyoruz bugün. Çift e, salıncaklılar da var filan. Bütün hikaye orada. Yine aynı şekilde virajda farklı mesafe kat edecek olan tekerleklerin doğru açılarda yerleştirilmesi ve dönüşü tamamlayabilecek doğru açılara sahip olması. İşte o açıları da Hakan anlatacak.
Yalnız nasıl bekliyor böyle var ya. Evet ya, anlat anlat, o bana bir gelecek o konu şimdi var ya falan. Buyur. Buyurun Hakan Beyciğim.
Ya şimdi aslında <laughs> ya şimdi e, her direksiyonu çevirdiğimizde e, Newton'un kemikleri sızlıyor.
Şöyle durayım ben. <laughs>
Çünkü bir e, fizikte bir eylemsizlik kanunu, bir kuralı var. E, hareket halindeki nesneler durmak istemezler, duran nesneler de hareket etmek istemezler.
İstemezler.
Bir eylemsizlik. Hareket halindeki nesneler de hareketlerini korumak isterler. Yani durup dururken bir otomobil dönmek istemez. Burada bir şeyleri zorluyoruz dönsün diye.
Herhangi bir nesne aslında Dönmek doğrultusunu değiştirmez.
Ya konu otomobil olduğu için öyle dedim. Haklısın.
Yok yok, hani temeli o.
Herhangi bir nesne ilerliyorsa dönmek istemez. Şimdi bırakın otomobilleri, biraz geri gidelim. At arabasını düşünelim. At arabasında önde bir at var ya da birkaç at var. Neyse bir tane at diyelim, kolay olsun iş. O at yön değiştirdiği zaman onu takip eden arabada el mecbur o atın peşinden gidiyor ve yönünü değiştirmiş oluyor. Bunu bugün kullandığımız otomobillerde nasıl yapıyoruz? Öncelikle şunu düşünmemiz lazım. Bu aracın her iki tarafında birer tekerlek var. Yani toplam dört ama iki tekerlek bir yanda, diğer iki tekerlek başka yanda. Siz bir e, siz dönmek istediğiniz zaman aslında orada bir daireyi çizmeye çalışıyorsunuz. Ha, dönüşünüz doksan derecedir. Bir dairenin dörtte birini çiziyorsunuz o zaman. kırk beş derecelik bir kısmını çiziyorsunuz. Ama günün sonunda yine bu bir dairenin parçası. E, şimdi siz burada bir daire çizmekten bahsediyorsanız arabanın bir genişliği var. Motosiklet değil bu. E, bu genişliği yüzünden iç tekerleklerle dış tekerleklerin çizmesi gereken daireler farklı çaplarda. Farklı çaplar demek e, bu dairelerin çemberlerinin uzunluklarının farklı olması demek. İki tekerleğin aynı zaman birimi içerisinde e, farklı hareket ediyor ve dışarıdakinin daha uzun bir yol kat ettiği için daha fazla tur atıyor anlamına geliyor. E, at arabasında hayat çok kolay. At arabasında dört tekerlek birbirinden bağımsız birer tane bilyayla yerinde duruyor. Otomobilde bunlar mekanik düzeneklerle birbirlerine bağlı hareketi iletiyoruz. Halit Bey'in de çok güzel söylediği gibi konu arka tekerleklerde ise eğer farklı daireler çizebilmelerini sağlayacak bir dişliler sistemi var. Buna diferansiyel diyoruz. Diferansiyelin kelime açılımı zaten aradaki farkı ortaya koyan bir güzel bir söz.
Evet.
Ee, burada çünkü şaft üzerine önden çekişte de var bu, arkadan çekişte de var. Dört çekerde de var. Tek motorun ürettiği tek bir hareketi iki farklı yandaki tekerleklere aktarırken birinin diğerinden fazla dönmesini sağlayabiliyoruz.
Yöne.
Şimdi bunları koyalım bir kenara. Ama bir de ön tekerlekler.
Konu çok güzel ha.
O konu gerçekten çok güzel.
Konu güzel.
Konu çok güzel ha.
<clears throat> Şimdi bir de ön tekerlek.
Şimdi bu arada, bu arada gözünüzün önüne getiriyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hani Hakan abi çizerken evet döndüğünde evet bu çok küçük bir açı yaparken bunun yaptığı açı çok daha büyük.
Biri daha az yol kat ediyor, biri daha fazla yol kat ediyor.
Tabii.
Çok güzel konu. Böldüm, özür dilerim.
Şimdi ama dönerken bir de şimdi işin içinde ön tekerlekler var. Ee, burada yine farklı farklı mesafelerin alınması söz konusu ya. Siz iki ön tekerleği aynı açıda döndürürseniz hangisinin e, açısıyla dön- döneceksiniz? Şimdi bunun açısıyla dönseniz, içeridekinin açısıyla dönseniz dışarıdaki e, çok daha dar bir daire çizmeye çalışacak. Zıplaya bir şeye sürtüne sürtüne böyle bir e, siz arabayı üç ay kullandıktan sonra da bu lastikten hayır gelmeyecek artık. Çünkü sürüklenecek orada.
Sürüklenecek yani orası.
E, dışarıdakinin açısıyla dönmeye kalksanız bu sefer içerideki garibim e, katlana katlana sürtüne sürtüne garip bir şeyler olacak bunun başına.
Katlanacak buraya.
Şimdi bunları engellemek için şu e, Şöyle bir fikir geliştirilmiş ve hayata geçirilmiş. Biz öyle bir mekanik düzenek yaratalım ki direksiyonun başında oturan dünyadan haberi olmasın fark etmez. Direksiyonu çevirdiği zaman iki tekerlek de çizmeleri gereken dairenin açısına gelsin. Bu çok güzel bir şey. Yani bu tarafa böyle dönüyoruz şimdi. Bu ne demek? Bu tekerlek daha küçük bir çember çizecek ya, daha fazla dönmesi lazım. Bu tekerlek daha büyük bir daire çizecek, daha az dönmesi lazım. Eşit değiller. Hafif şöyle kalıyorlar. Ve ikisi de mutlu mesut kendi çemberlerini çizerek ilerliyorlar. Bunu hayata geçirebilmemizi sağlayan çok basit bir düzenek var. Ortada bir direksiyonun dişli kutusu var ya, bu dişli kutusu rot başlarıyla tekerleklere bağlanıyor. Tam işte burada tekerlekte porya ya da dikme denilen bu taşıyıcının üzerinde bir kol var. Rot kolu. Siz bu rot kolunun aya, bir rot kolunu bir açıyla yapıyor. Bu açıda nasıl bulunuyor? Her iki ön tekerlekten aracın en arkasındaki difransiyele ya da önden çekişse de orada sizin varsaydığınız difransiyel noktasına bir çizgi çiziyorsunuz.
Yani arka aksın merkezine,
Bir arka aksın merkezine bir çizgi çiziyorsunuz. Orada bir V oluşuyor. Bu V, bu oluşan V size orada çok tatlı bir açı veriyor. Ve bu, bu açı her iki tekerlekte de birbirinin simetri, yani ortaya ayna koymuşsunuz gibi. Bu açı sayesinde siz direksiyonu çevirdiğiniz zaman orada ilerleyen rot başları tekerlekleri farklı açılarda döndürüyorlar. Bunu da buna da Akerman açısı diyoruz. Akerman açısı bir aracın kullanılmasını çok zevkli yapabilir, çok ihtiyatlı yapabilir, çok kıvrak yapabilir. Bu aracı üretenin tercihlerine ve hitap ettiği alıcı e, kitlesine bağlı bir şey.
kitlesine,
Spor bir araçta bu Akerman açısı e, bir sedan araca göre biraz farklılık gösterebiliyor demeye çalışıyorum. Bu açıyı amacı dışında tam tersine kullanan sistemler de var. Formula birde o. Bizim kullanacağımız bir araç değil, o bambaşka bir dünya. Onu anlatması çok uzun sürer ama Akerman'ın anti-Akerman'ı da var. O farklı bir şey. Bunları hayata geçirdiğimiz zaman evet, Newton'un kemikleri sızlıyor belki ama biz her türlü eylemsizlik yasasına nanek yaparak bu aracı döndürebiliyoruz. Ha, bu dönerken e, araç dediğiniz bir, bir buçuk tonluk bir metal ve plastik yığını. E, tabii ki e, burada fizik kurallarına bağlı kalarak bu araç eylemsizliğini bozmak istemediği için kendi çizgisinde kalmaya çalışıyor. Tekerlekler dönmüş ve ilerliyor olsa dahi. Burada gövde, hayır kardeşim ben o tarafa gitmeyeceğim diyerek böyle bir yatıyor bu taraf. İşin içinde çünkü çok farklı merkezcil, merkez kaç e, vesaire vesaire yüz bin tane farklı ağırlık transferi, kırk bin türlü faktör var.
ağırlık transferleri.
Bu gövdede hayır canım oraya gitmeyeceğim diye sizde iddialaşmaya başlıyor. Burada bunu da yönetmeniz gerekiyor. Çünkü siz içe, buraya doğru dönerken, hep sola dönmeyi bir şey anlatıyoruz. Buraya doğru dönerken araç bütün ağırlığını dışarıya doğru verdiği zaman içeriye basan lastiklerin ya da tekerleklerin üzerinde pek bir yük kalmıyor. Dolayısıyla zeminle olan tutunmaları artık tehlikeye giriyor ve pek fazla tutunamaz hale geliyorlar. Ne oldu?
Dört tekerlekli bir araç artık iki tekerleğin ama yolu tutabilmek için. Bunun üstesinden gelebilmek için viraj demiri dediğimiz bir tertibat var. O kullanılıyor. Sway bar, anti-sway bar, kırk bin türlü ismi var bunun. Günün sonunda iki farklı e, süspansiyon sistemini siz mekanik bir bağlantıyla birbirlerine bağladığınız zaman bu ne hareket yaparsa belirli bir esneklik payı bırakarak buna da o hareketi yaptırıyorsunuz. Yani araç bu tarafa doğru yatmaya başladığı zaman buradaki süspansiyon artık compression'a giriyor. Yani da, e, sıkışmaya, daralmaya başlıyor.
Sıkışmaya giriyor.
Yani buradaki salıncak yükselmeye başlıyor. Araç üstüne düşüyor. Kabul de bunu daha e, mutlak bir şekilde anlamaya çalışmak için böyle düşünmek daha sağlıklı. E, buradaki e, salıncak yükselmeye başlıyor. Siz bunu viraj demiriyle götürüp öbür salıncağa bağladığınız zaman bunu da yükselmeye zorluyor. Böylesi bir durumda araç artık yatmıyor, komple yola oturmaya çalışıyor. Bir şekilde bu e, devrilmeyi de, yatmayı da engellemeye çalışıyorsunuz. Burada tabii aracı havada tutan ve sizin konforunuzu sağlayan o yayların, yani makas, bu yay sisteminin nasıl tasarlandığı, kalibrasyonu, hangi yumuşaklık ya da sertlikte çalıştığı e, bu çok önemli. E, yaylarla birlikte çalışan amortisörlerin hızlı ve yavaş tepkilerinin nasıl kalibre edildiği çok önemli. Bir tümseye çarptığınız zaman orada çok hızlı bir hareket var. Bunu yumuşak bir şekilde bertaraf etmek çok güzel bir şey. Ama bir viraja girerken ya da bir frenleme esnasında oluşan yığılmalar hep yavaş hareketler. Bu amortisörün yavaş hareketlerinin çok güzel dizginlenebilmesi lazım. Onun için amortisör üreticileri bir yavaş tablo çıkarırlar, bir de hızlı tablo çıkarırlar. Yani yavaş hareketlere nasıl tepki veriyor? Burada bunu kontrol altına alabildiğiniz zaman araç çok daha kararlı bir şekilde o viraja girebilecek hale. Aracın içinde benzin deposunu nereye koydunuz, motorun yüksekliği, kaputun altında nerededir, koltukların konumu nedir, bagaj e, hangi seviyede tasarlanmıştır, üstte port bagaj var mıdır? Bunun gibi çok sayıda etken de aracın komple toplam ağırlık merkezinde büyük rol oynadığı için bu kütlenin e, düz yoldan saptırıldığındaki toplam e, tepkisini, reaksiyonunu etkileyeceği için çok akıllıca tasarlanmak durumunda.
Bir soru soracağım. Daha doğrusu hani yok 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 inanılmaz güzel gitti.
Pardon, çok kaptırdım ben. Böyle içine girdim.
Şurayı doğru mu anladık acaba izleyen arkadaşlar da? Şimdi biz sola doğru dönüyoruz ya. Sen otomobilin normalde bilgi şu değil midir? Sola doğru dönerken araba artık böyle yatıyordur.
Dışarı.
Sen dışa doğru yatırdın.
Şöyle. E tamam.
Hep dışarı.
Sola dönerken böyle yatar. Sağa dönerken böyle yatar.
Normalde aslında yatarken hani şey gibi, motosiklet gibi.
Sen sağa döndürüyorsun şu anda ama.
Hayır, sola dönüyoruz.
Tamam, sola dönerken böyle olur.
Sola doğru dönerken
Bir dakika, özür dilerim, lafa girebilir miyim?
tabii ki.
Motosiklet konusu ne biliyor musun? Motosiklet virajı aldığı için sola, sola dönüyoruz ya.
Evet.
Motosiklet virajı aldığı için sola yatmaz. Motosiklet sola yattığı için virajı alır.
Viraj döner.
Güzel.
Oradaki onun fiziği, onun anlatımı, onun
Orada o açıyla dönürsün. Evet. Bambaşka.
Tamam.
arkasındaki gerekçeler bambaşka.
Şimdi sen sola dönüyorsun fakat otomobil, sen sola dönüyorsun bununla ama otomobil bu tarafa doğru
Ben arabayı salladım yazık. Çünkü
Evet.
eğimleniyor.
bu kütle buna bir tepki gösteriyor. Sen diyorsun ki kardeşim ben seni zor kullanarak bu yolundan saptırıp bu şekilde döndüreceğim. Bu çizgide kalmaya çalıştığım için buradaki bir buçuk tonluk kütle buna itiraz ediyor. İtiraz ettiği zaman e, bir tek yerden bağlı Gezegene, koca bir gezegendeyiz ya, bir tek e, lastiklerinin sürtünmesiyle yere bağlı. Bunu yapıyoruz o zaman.
Çünkü bunu izleyen arkadaşların çok önemli bölümünün aslında aklındaki şey şu değil midir? Araba sola doğru dönünce sola doğru yatar.
Hayır, kesinlikle hayır. Ve motosiklet sola döndüğü için sola yatmaz. Sola yattığı için sola döner.
Şimdi sola döner.
Bisiklet ve motosiklette önemli bir kural vardır. Sen e, sola döneceksin mesela.
Bisiklet getireyim mi?
Pardon, şöyle yapalım. Bu motosiklet oldu bakın.
Biz, bisiklet de var içeride, getireyim istersen.
Ee,
Yok,
Hepsi var yani bizde.
hayır.
buradan anlat.
Şimdi motosiklet ya da bisiklette sola dönmek için önce hafif bir sağ yaparsın. Buna her türlü counter steering, ters direksiyon, e, girdisi, her türlü laf söyleniyor bunun için. Şimdi sen onu anlık sağa verdiğin zaman e, bunun gövdesi, kütlesi sıpkı oto, e, şey, otomobilde olduğu gibi anlık sağa veriyorsun çünkü sola yatar. Tamam mı? Bu sola yattığı an sen e, gidonu düzeltip sola alırsın. Bu yatmış olduğu için döner artık. Yani bir motosiklet ya da bisikleti otoparkta ya da böyle hani dar bir yerde hareket ettirmek için gidonunu kullan.
Peki.
Ama belli bir hızın üstünde yoldayken zaten o kendi fiziksel özellikleriyle dönüyor.
Geçen gün sosyal medyada gördüm bir tane. Ankara galiba. Bir alt geçide giriyor. Otomobil sağa doğru böyle bir viraj var. Sağa doğru virajı girer girmez kendini sol tarafta bariyere yapıştırdı. Ne yaptı orada?
Çok hızlıdır.
Normalde sağa dönüyor artık. Hani bu hani o dönüşü de yapmış fakat bütün kontrolü kaybetti.
Tamam. Abi limit meselesi bu iş.
Lift oversteer.
Tamam. Tamam. Onu da anlat abi bana.
Ya o ya yani e, şimdi iki tip o, o araç kayabilir.
Nasıl anlatacaksın onu? Lift oversteer'ı nasıl anlatacaksın Türkçe'de?
Önden mi kaydı, arkadan mı kaydı, ona bakacağız.
Önden kaydı gibi.
Bir de önce önden çekiş mi, arkadan çekiş mi?
Şimdi önden kaydıysa yüksek hızla girdiği için kaymış mı gitmiştir.
Önden kaydı araba gördüm.
E tamam. Fazla gaz abi, bu kadar basit. Bu kadar basit.
Tamam.
O viraj için o otomobilin tutunabileceğinden daha yüksek hızla girmiş.
Tamam. Orası neresi mesela? O efektif nokta neresi Hakan abi?
Şimdi niye?
Ben daha da zorluyorum. Bak fiziğin böyle hani yüz biri falan geçirtiyorum. Çünkü e, onu isteyen çok özel bir grup var burada.
Ben bir konuyu açıklarken çok aşırı yerlerden örnekler vermeyi severim. Çünkü ölçeği büyüttükçe bazen anlaşılması daha kolay oluyor. Neden Formula bir pilotlarına milyonlarca dolar para ödüyorlar biliyor musun? Bu çocuklar onu hissedebildiği için. Bir araçla piste çıktıkları zaman o aracın e, belirlenmiş ya da istenilen ya da niyet edilen çizgiden ayrılmaya çalıştığını hissedebiliyorlar. O an içinde ve, ve tepkisini verebiliyorlar.
Limiti hissediyor.
Şimdi e, gerçek hayattaki milyonlarca sürücüde bu seviyede bir hassasiyet bekleme. Onun için üreticiler zaten araçları mümkün olduğu kadar portakal sandığı gibi böyle hani hissiz, garip, e, çok çok emniyetli şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Allah'tan M X beş var da.
Hayır bak şimdi şu var.
Doğru.
Ee, üretilen otomobiller ortalama kullanıcı için mümkün olduğu kadar basitleştirilmiş ve sağırlaştırılmış durumda aslında. Bunu sen de biliyorsun.
Tabii canım.
Yani bugün Ford, ne bileyim Mercedes, Renault, Nissan kim olursa olsun sekiz yüz beygirlik motorlar yapamaz mı?
Virajlarda iki, iki, iki G'nin üzerinde yol tutabilen araçlar yapamayacağını kimse yapamaz.
Kim, kim kullanacak onu?
Ha, ki herkes ölür ya. Herkes ölür. Millet yetmiş beygirlik arabayla ailesini öldürüyor.
Maalesef.
Yani herkes ölür.
Peki, peki ee, başta E S P olmak üzere diğer güvenlik sistemleri bu işin neresinde?
Hayat koruma tarafı.
Şimdi bak şeyi söyleyeyim bir kere. Ee, lastiklerin bir
Farkındaysanız soldaki adam gene hiçbir şey bilmiyor.
lastiklerin bir kuvvet kuvvet taşıma kapasitesi var lastiklerin.
Allah razı olsun.
Şimdi bir kere lastikten başlamak gerekiyor.
Ha.
Tamam mı? E, lastiğin kuvvet taşıma kapasitesi ne demek? E, önden çekişli bir otomobil için konu. Dört tane tekerlek var. Lastik var yani temelde. Şimdi e, hem ağırlık dağılımı burada etken ama daha önemlisi önden çekişli bir otomobilin ön lastikleri hem motordan gelen gücü yere aktarmakla yükümlü ama aynı zamanda direksiyondan gelen emirleri de yola aktarmakla yükümlü. Aynı zamanda frenden gelen emirleri de.
Bir de sürücünün niyet ettiği çizgiyi korumakla yükümlü.
Şimdi <laughs> korumakla tabii yani.
Yani
Viraj yani yönlendirmeden kastım o zaten. Şimdi bir daire düşün. Ortaya bir tane şey çiz. E, diyagram çiz. Şu ortadan yukarıya doğru gidiyor. Üst taraf diyelim ki motor gücü. Yani yere çekiş gücünü aktarma. Burası yönlendirme. Bileşkedir bu. Ön teke, önden çekişli bir otomobilde bu iki kuvvetin bileşkesini taşır ön lastikler. Yani virajdasın, direksiyon dönmüş ve gaza basıyorsun. Şimdi bu bileşke eğer bu lastiğin kuvvet taşıma kapasitesinin dışına çıkarsa kaymaya başlıyorsun. Bu kadar basit.
ve yanlış lastiktir o. Yani Hüseyin Bolt da Hayır
Ya da sen yanlış sürücüsündür.
Sen yanlışsın tam onun için.
hayır. Hüseyin Bolt da kösele ayakkabıyla koşmuyor.
İşte ya da sen yanlış sürücüsün.
Yani tutunamıyor ya.
Ya da sen yanlış sürücüsün.
Ha tabii.
Yani lastiğin suçu olmayabilir. Yani sonuç itibariyle en iyi lastik ne bugün diye sorsam öyle bir şey yok.
Yok. Öyle bir lastik yok.
Üretilen en iyi lastik spor otomobil için işte Michelin Pilot'lar var, Continental işte Sport Contact'lar var, Goodyear Eagle F'ler var ve işte Pirelli Zero'lar var falan. Onlarla da önden kayabiliyorsun. Çünkü o lastiğin de bir limiti var.
Öyle bir lastik yok.
Çünkü o diyagram senin dediğin şeyin çizginin dışına çıkıyor.
Buna Kamm dairesi deniyor. Profesör Kamm diye bir adam var bin dokuz yüz otuzlarda. Aslında bugün konuştuğumuz, otomobille ilgili konuştuğumuz birçok şeyi formülize eden adam.
Ondan önce onun Beatles şarkısını Come Together diye yaptı.
<laughs> Avusturyalı yanlış hatırlamıyorsan K A M M diye yazılıyor soyadı.
Come Together.
Lütfen onu bulun. Orada bu işin anayasası var. bin dokuz yüz otuzlarda güvenli sürüş, sportif sürüş, otomobilin dinamiği, bilmem nesi. Adam her şeyi yazmış kardeşim.
Ee, bu bahsettiği Bu bahsettiğiniz şey aslında otomobil kullanımının da ki yüzlerce kez burada konuştuk herhalde, ne kadar fizikle, matematikle doğru orantılı olduğunu gösteriyor.
Önce buradan başlayacağız yani. Elbette.
Hani ben basarım, giderim, yaparım, dönerim.
Hiçbir şey yapamazsın.
Yapamazsın abi. Bu kuralların dışında hareket etme şansın yok.
Bir dakika. Doğru otomobil kullanmak için de ortalıkta bir sihirli reçete yok. Ee, dokuz yüz on bir Porsche'yi kullanırsın, bambaşka şeyler yapmak zorundasın. Aynı hızı, aynı çizgiyi korumak için. Başka bir otomobil kullanırsın. Herhangi bir şey söyle bana. Aklıma nedense Ha, Egea kullanırsın, L S A kullanırsın, çok paran vardır.
Egea.
Bak bu üç araç için başka başka şeyler yapmak zorundasın. Aynı hızı, aynı çizgiyi emniyetli bir şekilde koruyabilmek için.
Bu arada biz otomobil e, soran da hani şunu alayım bunu alayım diye soran herkese aynı şeyi söylüyoruz. Sizin neyi sevdiğinizi bilmiyoruz ki biz.
Evet.
Hani çok muhteşem bir ki marka vermeyeyim yani çok güzel diye tahmin edip direksiyona oturup büyük hayal kırıklığı olan otomobiller var ama benim dışımda başkası kullanan abi bayıldım diyor mesela otomobile. Bu e, ne beklediğiyle çok doğru orantılı bir şey.
Ya kimisi kuru fasulye sever, kimisi nohut sever kardeşim. Otomobil de böyle bir şey. Hem geçmişten gelen alışkanlıklar var hem de herkesin beğenisi farklı.
Yani pilav, pilav ikisine de talip diyor ki
Pilav ikisine okey.
Ben kuru fasulyeyi yalnız kuzu but kullanıyorum. Böyle minik ama böyle minik minik e, onu
Ben nohut severim abi. Ben kuru fasulye sevmem.
abi, abi, abi kuru fasulye olacaksa
aman aman önden çok güzel onun kavurmasını aman.
Nohutu da salçasız yapılır bizde.
kuru fasulye dediğin de abi pastırmalı falan olacak ya da o da çok pahalı bir şey artık ya.
Bak öyle bir durdu.
Hayır, ben kuzu etiyle yaparım ve e, bir şey söyleyeyim mi? <clears throat> Gerçekten güzel yemek yapmak istiyorsan domates ve salçayı beraber kullanırsın. Aynı anda değil.
Bizde nohut, bizde nohut salçasız yapılır. Domates de konulur. Gerdanla yapılır, içine atarsın.
Oo.
Ee, soğanı,
Ne diyorsun ya?
Yağlı, yağlı
Sen bayağı
soğanı, soğanı şey tek parça atarsın falan.
çünkü yağlı.
Ben anlatırım sana bir ara.
Ben de
Bir
değişik bir şey o.
anlatayım.
gün dene.
Tamam.
Hayır, farklı bir lezzettir çünkü o.
Şu kuru fasulye yemeye gitsek ya lan bir gün.
Gideriz. Bizim orada Sarıyer'de çok güzel var bir tane.
Rize'ye. Rize'ye gidelim diyecektim ben ama.
Pileki var, çok güzel yapıyorlar. Bak.
Ya ben şeyde karşıda Hüsrev var ya Dedeman'ın orada.
Direkt direkt Rize'ye gidelim, Hüsrev'e oturalım mesela. Tamam işte o Rize'de onun esas yeri.
Esas yeri Rize'de.
Ama çok güzel oluyor. Of böyle. Hani
İşte bak onun gibi yapıyor benim dediğim yer.
biz
Sarıyer'de.
Var ya.
biz otomobili döndürürken nerede kuru fasulye?
Üstelik direkt böyle direkt böyle boğazı, yani boğazı seyrediyorsun.
Biz virajı aldık kenara çektik kuru fasulye yiyoruz.
Tabii bitti o lastik kuvvet taşıma kapasiteleri falan filan.
<laughs> Ne geldi aklıma bak, e, kuru fasulye deyince böyle hani yağı gezdiriyoruz falan diye ya. İlk stajyerlik dönemlerimiz, tamam mı? Böyle öğlenleri yemeğe gittiğimiz işte tabildot denilen yer var. Gittik. Şimdi bizim bir arkadaşımız var. Kulakları çınlasın, Kader. Şimdi yemek standart geliyor. Hemen hemen sonunda bir tane pilav cacık sabit. Abi çocuk şey demeye başladı. Abi be şu dönerin yağını gezdirse. O at, şey var ya abi bir gün. Ama dönerin yağı bir süre sonra değere bindi, tamam mı? Ya döner yağı dökemeyiz falan. Diyor ki niye abi zaten boşa gidiyor bu, hani o yağı böyle pilavın üzerinde bir gezdirsen bana falan.
Yeah. Boşa gidiyor orada.
Ee, döner yağını bir süre sonra vermediler.
Allah Allah. Kıymete binmiş. Kıymete bindi.
Kıymete bindi, tamam mı?
Çok garip.
Hani kıymete bindi.
Çok garip.
Döner, döner yağı markalaştı.
Sonra menü, menüye eklenmiş.
E, dö- <laughs> döner yağlı pilav.
Döner yağlı pilav.
Bir şey söyleyeyim mi? Dönerle ilgili çok garip bir şey söyleyeceğim. Döner böyle küçük kalır ya şişin üstünde.
Evet.
Onu çıkarırsın. Şöyle şöyle dilimlersin onu. Izgaraya koyarsın. Aman ya Rabbim.
Vallahi mı?
Geç.
Aman ya Rabbim bir şey oluyor orada.
Geçen döndük biz.
De.
Bak şimdi bu araba dönüyor ya. Bu, bu, bu dönerciye gidiyor yani.
Döner.
O gittiği yol belli. Mert niye gülüyorsun ki?
Ya şimdi dedik ki hani biz bu arabayı ne, nasıl döndüreceğiz?
Evet, döndük.
Onu konuştuk. Sonra dedik ki araba döner.
Ya döner.
Geçen gün geçen gün Vedat, Vedat Milor'un şeyini gördüm ben. Ee, İstanbul e, en iyi dönerciler. Benim dönerci Vedat Milor'un da listesinde. Fix.
Kim ki o?
Hangisi bu?
A- Aksaray Sadık Usta.
Aksaray'a falan gidemem yani, kusura bakma.
Abi döner için giderim.
Bir saniye, bu üst geçitlerin orada bir ara sokak var, giriyorsun aşağıya iniyorsun.
Evet, evet. Aşağı inmiyorsun. Ara sokağın orada hemen sağda.
Hayır yok yok. Oturmak istersen sana gösteriyor, aşağıya iniyorsun.
Ha ha. Artık o yandaki dükkanı satın aldı. Yanında da oturabiliyorsun. Problem yok.
Ya bir kamu hizmeti yapayım, bir de Çemberlitaş tarafındaysanız döner bankı bulun ya. Şu kadarcık bir dükkan be.
Ama ama Sadık Usta abi yani ben otuz seneye geçti ya. Ya otuz senedir devamlı giderim. <clears throat> Artık Sadık Usta vefat etti. Çocukları var falan filan ama ah be abi kapat.
Bursa'da, Bursa'daki Cem, Cemal Usta da öyleydi ya.
Ha Cemal Usta'ya gitmedim. Ama bir gün bize bir birisi böyle sponsor lazım diyor. Döner turu yapalım. Ama böyle Türkiye'de.
Bayramoğlu'ndan başlayalım.
Ya çok oldu.
Abi bak böyle seri birkaç şey olduğu zaman e, şube mube oldu, o, o olmuyor abi.
Yok. Bayramoğlu'nda ne oldu biliyor musun?
Olmuyor.
Ee, döneri böyle ipek gibi kesen bir ustaları vardı. O askere gitti. Ondan sonra gelen ustalar daha kalın kesmeye başladılar. Ondan sonra Bayramoğlu bir sarsıldı. O çocuk askerden geri geldi ama şimdi de çok fazla döner taktıkları için artık bir sorunlar yaşıyorlar.
Olmuyor tabii.
Benim benim kıyasım hep şeyle hani işte o falan Sadık Usta ile kıyaslıyorum. Daha bunu geçeni görmediğim için hani burada tutuyorum şeyi. Ama Sadık Usta da ekmek arası yapacaksın abi. Böyle hemen tabağa mabağa gelmeyecek.
Ha.
Şimdi dönmekten bahsetmişken burada yüz elli milyon tane de farklı kavram var. Bu aracın toplam itme açısı, lastiklerin kayma katsayıları, <clears throat> kayma yarıçapları. Çünkü lastikle yol, bak nasıl yırtına yırtına konuyu, konuyu geri getiriyor.
Getirdik.
Yuvarlanmakta olan bir lastikle asfalt diyelim daha kolay anlaşılsın. Lastikle asfaltın ilişkisi her zaman birebir değil.
Değil.
Yani lastiğin her molekülüyle asfaltın her molekülü bir kere karşılaşmıyor. Bu lastikte sürekli bir sürtünmeler, bir kaymalar var. Lastik yoksa aşınmazdı değil mi? Ee, her zaman için bir parça hareketler var. Yani otomobil mükemmel bir mekanik tasarım ya da mekanik düzenek değil. Biz bunu durdurmak, döndürmek, harekete geçirmek için bir takım şeyleri minik minik harcıyoruz.
Ya şöyle söyleyelim mi? Fizik kanunları gereği dünyada hiçbir şey sürtünme olmadan hareket edemez. Dönemez, duramaz.
Duramaz.
Bu kadar basit bir iş.
Tamam, o zaman bir soru sorayım ben size. <clears throat> Dünyada milyonlarca, milyar belki otomobil var. Her birinde minimum dört tane lastiği var. Bu dediğiniz sürtünmeden dolayı da bu lastikler aşınıyor değil mi?
Ve
Hı hı.
Aşı, aşınan parçalar nerede abi?
toz halinde biz onları çekiyoruz. Ciğerde.
Aşınan bu lastik parçaları nerede?
Şimdi onun da emisyonları hesaplanıyor biliyorsunuz değil mi?
Yani inanılmaz bir e, lastik parçacığı içerisinde yaşıyoruz aslında şu anda.
Hayır, bir de
Evet.
Mikroplastik dolu ortalık.
insanlardan alınan beyin sıvılarının örneklerin içinden mikroplastikler çıkıyor. Belki bu plastikler bizim gibi yaşını almış insanların ciğerinde ama hani e, çok genç insanların, hani bunun içine doğmuş olan insanların artık metabolizmasında. Yani
Ba-
Balıklarda bile çıkıyor ya.
um, omurilik, ya bak insandan bahsediyorum, hani üstüne titrediğin evladından, omurilik sıvısından, beyin sıvısından mikroplastikler çıkıyor.
balıklarda çıkıyor ya.
Yani böyle bir dünyanın içine hapsettik kendimizi.
Bu, bu, bunları bunları da kimse çok fazla konuşmuyor.
Bunun da farkına varalım Allah aşkına. Ya balıklardan diyorum.
Ee, Geçen lüfer konuşmuştuk. Bayağı talep gelmiş onun. Lüfer belgeseli. Ama balıklarda da çok fazla değil mi? Mikroplastik var ya.
Tabii tabii tabii.
Yani normal plastik var. Bırak mikroyu işte.
Tabii de onları yiyorlar zaten garipler.
Bir gün eğer itirazınız olmazsa et konuş. Ama eti nasıl konuşalım biliyor musunuz? Yetiştirici yem almaya para bulamıyor ve hakikaten durumu çok kötü. O et geliyor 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 bir kasabın vitrinine. Halk o vitrindeki eti alamıyor, parası yok. Yani bu kadar pahalı bir şey ama yetiştirici hayvanına yem alamıyor. Şimdi arada bir şey var. Arada bir şey var, bu et böyle bir başkalaşımdan geçiyor çünkü kimsenin satın alamayacağı bir hale geliyor. Bu aradaki şey ne? Bir gün onu konuşalım isterseniz.
Olur. O zaman kapatıyorum.
Evet.
Umarım keyif almışsınızdır.
Yeteri kadar döndük.
Hala, hala dönüyor bizim arabaya. Bu, bu arada bir ara sağ tarafa doğru döner mi? Hep böyle böyle dönüyor ya. Hani.
Ya ilk hareketi şöyle yaptım ya, on, o öyle kaldı.
Ya kaldırımın kenarından yola bağlandı adam ya.
Ondan orada.
Sen de niye o kadar uzattın ya?
<laughs> Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Esen kalın.